Merhabalar arkadaşlar, hayırlı geceler diliyorum herkese. Şu an saat gece 1 ve ben sukulentlerimi sulamaya çıktım. Gördüğünüz gibi baya bir zaman oldu sulamayalı. Çocuklar geldi gündüzden. Bayramımızın bugün son günüydü. Açıkçası dün son günüydü. Bugün de işte günlerden Perşembe, Cuma'ya bağlanan gecedeyiz. Serinlikte, sessizlikte şöyle sukulentlerimi sulamaya çıktım. Şu kısımları komple suladım. Aklıma geldi, dedim bir gece çekimi yapayım sulama yaparken. Gördüğünüz gibi bitkiler susamışlar, renklerini kaybettiler. Sıcaktan inanın direniyorlar. İyice buruş buruş oldular. Özellikle bebek sukulentleri özellikle sık sık sulamak gerekiyor. Bunları da ihmal ettim. Bayramda hep stok videolar yayınlandı. Bir bayram mesajını çektim sizlere. Ondan sonra bu güncel bir video. Bunu da artık Cuma günü her zamanki gibi 10-11 arası yayınlarım inşallah. Arkadaşlar sukulentlerimizi gece sulama yapalım diye hep söylüyoruz. Saksılar soğudu, toprak soğudu ve kana kana şu an sulama yapıyorum. Sabaha kadar bir güzelce şu anki esintide iyice suyunu çekecek bitkiler, süzülecekler, birazcık canlanacaklar. Tabii ki dirilecekler, biraz daha böyle can gelecek, kan gelecek bitkilerimize. Gördüğünüz gibi hepsi buruş buruş oldular. Baby finger suyu seviyor. Bunu falan sulayamadım. Şöyle kotiledonumu bakın, bu da ciğer. Ne kadar güzel ortadan büyüme gösteriyor. Şimdi bu tarafı komple bitirdim. Bebeklerimi de suladım. Burayı hep suladım. Şuralar kaldı. Şu küçükler kaldı. Şunları da hepsini tekrar sulayacağım.
Şu taraf daha duruyor. Buralara da geçmem lazım. Yavaş yavaş veriyorum suyunu. Tekrar tekrar dönüp dönüp suluyorum. Çünkü uzun bir süre yine sulama yapmayacağım. Sık sulamadan uzak duralım arkadaşlar. Dediğim gibi de toprak ve saksı tamamen soğuduğundan emin olalım. Öyle sulama yapalım. Allah'ın izniyle ne kadar az kayıp verirsek o kadar iyi diyelim. Temennimiz tabii ki hiç kayıp vermemek. Ama bu sıcaklar inanılmaz fazla. Bakın buralardan çiçek vermek için kaktüsüm, atlas diyeyim. Böyle buna da sulama yapıyorum. Zaten susuz oldukları zaman renkleri de böyle bir garip oluyor artık. Kendilerini iyice gösteriyorlar. Şimdi buralara geçtim. Bura benim kışın bile hemen böyle susuzluk gösteriyordu toprağım. Çünkü çok çok geçirgen bir toprak. Öyle olunca da sık sık su veriyordum. Ama şimdi yaz aylarında o kadar sık su veremiyorum. Toprağın kurumasına rağmen daha dikkatli sulama yapıyorum. İnşallah sizlerin de iyi gidiyordur. Kaybınız yoktur. Bayramda birçok arkadaşımın yeni videosu yayınlanmadı. Biliyorum, bayram telaşesi dolayısıyla hepimiz öyleydik. Ben önceden biraz stok video yaptım ve onları yayınladım. Şöyle altlardan şıpır şıpır zaten sular akıyor, görüyor, duyuyorum yani, süzülüyor hepsi. Şu an o kadar güzel serin ki bakayım. 24,5 arkadaşlar. Seramın içindeki derece 24,5 şu an. Bakın bu da çiçek verdi. Funkim maşallah çok güzel gelişti. Şu öyle. İnşallah atlamadan sulayabilirim hepsini. Yapabilirsem bir de arkasından hemen şimdi ilaçlama da yapacağım arkadaşlar. Bunlar süzülürken diğer tarafı ilaçlarım. O zamana kadar bunların suyu da tamamen süzülmüş olur.
İlaçlamayı geciktirdim açıkçası. Yapamadım. Onu da sizlerle yapmak isterdim ama onu yapamayacağım sanırım şimdi. Bakalım, yine de belli olmaz. Arkasından hemen birkaç dakikalık video açarım. Şu şekilde. Şu perdeyi indireceğim. Şuradan ayniumları aldıktan sonra perdeyi açıkçası kapatmadım. Hep güneşteydiler, sabah güneşindeydiler. Hep aldılar sabah güneşini, o yakıcı sabah güneşte olsa gerçekten yakıcı bir güneş. Çok şükür ama etkilenmediler. Herhangi bir yanık yok elhamdülillah. Allah'ım olmasınlar da. Bunlar da can. Bunları korumaya çalışmak. Bunlar bizim sorumluluğumuzda. Bunları takip etmek, sularını vermek, öldürmemek. Şöyle çok susamışlar. Birçoğu o kadar susamış ki. Toprağım dediğim gibi çok geçirgen. 2 güne bir, 3 güne bir sulardım ben. Şimdi öyle yapmayacağım. Şöyle suyu tamamen bünyelerine çektiklerinden emin olana kadar dönüp dönüp sulama yapacağım. Kana kana sulansınlar. Esinti olduğu için inşallah ortalarında kalan o su damlacıkları falan zarar vermez. Suluyorum ama tabii ki tedirginim. Bir şey olur mu endişesi tabii ki bende de var. Hiç garantisi yok bu işin. Her ne kadar korumaya çalışsak da esintilerini alıyorlar, sulamalarına dikkat ediyoruz. Ama belli olmuyor işte. Şöyle. Bakar mısın? Beyoncé'un falan gayet güzel renklenmiş. Şöyle. Şimdi hortum bazı yere kadar yetişmiyor. Şu an çok gerildi hortumum ama milim milim <laughs> en arkaya kadar vermeye çalışıyorum. Topraklarını da taşırmamaya çalışıyorum ama yine de taşıyor. Şöyle. Haziran ayındaki bu sıcaklık hayra alamet değil gerçekten. Allah'ım beterinden korusun. Bitkilerimiz, emeğimiz heba olmasın.
Bazıları büyüdü artık. Bu 7 santimlik saksılara sığmayacak bir duruma geldiler neredeyse. Değişim olması gerekiyor ama hiç ellemeyeceğim. Hiç hiç yazın bu sıcağında o saksı değişimine girmeyeceğim. Olduğu kadar şimdilik idare etsinler. Eylül'e kadar böyle devam. Balkonda da var yukarıda biraz bitkim. Onlara orada büyüklere de vermedim. Küçükler var minik yapraktan olan bebekler. Onlara arada veriyordum. Bayramda onlara da veremedim. Onlar da biraz susuz kaldılar. Şöyle dikkatli dikkatli vereceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Şunun bile saksısını değiştirmeyi göze alamadım. Bu sıcaklarda adapte olur mu olmaz mı bilmiyorum. Balkondan daha uzun süre burası güneş aldığı için biraz daha risk altında. Bakın ikinci turu yapıyorum şimdi. Tekrar tekrar böyle suyu süzüldükçe tekrar veriyorum. Bu şekilde. Bunlar da susuzluğa nasıl dayansınlar? Yani evet, susuzluk bunları öldürmez ama büyütmüyor da. Bir cansız, bir renksiz, soluk oldular. Bir canlansınlar, dirilsinler. Şöyle geldim buraya, tekrar miniye. Bu şekilde devam ediyorum. Şu tarafa doğru geçeceğim. Şuna vermedim. Ya evden dışarı çıkamıyoruz. O derece sıcak, o derece. Şimdi çocuklar da geldiler. Yarın inşallah bir kahvaltıya götüreceğim. At çiftliği var Isparta Atabey ilçesinde. At çiftliğine götüreceğim inşallah. Orada bir ağaçların altında bir serinlikte güzel bir piknik tarzında.
Bir eğlence, bir gezintimiz, bir değişiklik olsun. Fatma Nur çarşamba günü gece geldi. Zübeyde, Betül'üm geldi. Onlar bugün geldiler. Perşembe günü öğleden sonra geldiler. Alanya'daydılar. Oteldeydiler. Tatilden geldiler. Betül'üm kapkara yanmış. Yiğidim de öyle. Anneleri de beyaz tenli olunca o da <laughs> havuç gibi kızarmış. Çok şükür iyiler ama. Şöyle. Betül benimle kalacak. Yazımızı yine birlikte geçireceğiz çok şükür. Çok özlemişiz birbirimizi. Yine bıcır bıcır benim videolara dahil olabilir. Biraz daha büyümüş tabii ki. Teyzeleri, ablaları, abileri. 6 yaşında. 7 yaşına girdi. 2. sınıfa geçti çok şükür. Böyle bu şekilde seramın durumu. Bahçede akşamüstü söyleme sayıp bir mangalımızı yaptık. Serin serin. Güzelce bir vakit geçirdik. Güzel geçti çok şükür. Bayramımız da geçti. Kurbanımız Rabbim kabul buyursun dergahında. Katında kabul ve makbul eylesin inşallah hepimizin kurbanlarını. Bayram bayram o da geçti. Sağ olana gelip geçiyor Rabbim. Bir sonrakini nasip etsin inşallah. Şimdi şuraya da ne koymuştum arkadaşlar? Bangkoklumu koydum. O kadar susamıştı ki bakın. Bunu da suya daldırdım. Güzelce bir serinlesin. Şöyle astım. Suyu süzülsün. Bunu da asacağım yukarıya. Böyle bir genel olarak gösterirsem size kısaca hemen hızlıca şöyle bakın. Hepsi de son halleri. Bu da bayağı bir yumuşadı. Hepsi de yumuşadılar. Bazıları iyiyse de bazıları yumuşak. Yapraklı suyu sevenler belli oluyor zaten. Şu şekilde. Bakın opaline altlardan çok yaprak sararttı. Ama çok da güzel renklendi. Susuzluğun etkisi de rengine yansıyor. Bakın tepe çeliğini almıştım.
Pembe aşkın gözyaşı hemen oradan yine yavru verdi. Luellam da çok güzel büyüdü. Para ağacım burada. Bakın Luella bebekleri. Şuralara da salatalık aşılamış eşim. Onlar da tuttu. Evet, bu bakın nasıl lastik gibi. Normalde nasıl olur? Çok güzel olur. Hatta ona bir tur daha vereceğim. Bu suyu seviyor çünkü susuzluğa tahammülü yok. Bu curly luxum da öyle. Şu şekilde. Şöyle gece gece oh mis gibi serin serin oldular. Şöyle. Hepsi kana kana sulandılar. Şunun alt yaprakları bayağı kurumuş. Onları temizlemem gerekecek. Ne zaman temizleyebilirim bilmiyorum artık. Şöyle. Güzel sulandılar. Evet, Nobel Red'e vermedim. Onu şimdi şu küçüklere vermemişim bakın. Bunlar köklendiler hep. Bunlara su lazım artık. Hepsi kök yaptı. <clears throat> Şöyle. Bakın Nobel Red'ler tepe çeliklerini aldıktan sonra tekrar nasıl bol yavru verdiler. Şifa olsun kızlarımıza. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Çünkü gece çekimi yapıyorum. İzleyenlere de ne diyeyim? Keyifli izlemeler diyeyim. Günaydınlar diyeyim. <laughs> Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bitti. Gayet iyiler. Bakın. Çok şükür. Şuna biraz daha vereyim. Şuna yukarıda. Heh, sana da verdim. Sana da şu tavşan kulağım. Önceden uzaylı gibiydi. Şimdi tavşan kulaklı oldu. Şöyle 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 tekrar vereyim. Ay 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 ay, çok buruşmuşlar. Çok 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 susamışlar. Hele şu. Evet, kapatıyorum. Hoşça kalın.